Alo. Selamun aleyküm kardeşim benim. Hepiniz yepis yenisinden bir Clash Royale videosuna daha tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün e, e, şu solda hemen gösterelim. Burada görmüş olduğunuz e, domuz, kraliyet domuzları destesiyle e, klasik birebir de mücadele edeceğiz. Kupa kasma derdi yok. Ben kupa işini, hatta şöyle göstereyim. Kupa işini arka plandan ilerletmeye çalışıyorum kardeşim. Aha bak on üç bin sekiz yüz olmuş gördüğünüz gibi. Onu Allah'ın izniyle e, şöyle on beş bine yaklaştıracağım. Ondan sonra bir kupa videosuyla onu on beş bin yapma, taçlandırma şeklinde bir video çekip e, ondan sonra şey yapacağım. Öyle bir video yapacağım kardeşim. E, şimdilik buralarda takılalım kardeşim biraz. Kafa rahat. Yeni farklı destelerle. E, burada gördüğünüz iki tane evrimi de var. E, evrimli Valkürlen şey. E, şey e, Nikola Tesla. İşte onlarla bakalım mücadele etmeye çalışacağız. Hadi bismillah deyip ilk rakibimize geçelim kardeşim. Evet, ilk rakibimiz e, geldi karşımıza kardeşim. Kendisi Rus gibi görünüyor. Bayrağından yaptığım çıkarım neticesinde bu sonuca vardım. Ee, şöyle iskelet atalım kardeşim. Arkadaş bir şey atmayacak galiba. Arka Oo! <laughs> Kardeşim. Ya baba sen nerede kaldın ya? Vallahi özlemişiz ya. Allah Allah. Pekka babaya bak. Baba baba gelişe bak gelişe. Gelişe bak. Vay yavrum benim. Vay yürüyemiyor ya. Hadi bismillah kardeşim. Biraz çetin bir mücadele. Oo! Ya <laughs> ya kardeşim ya bu da geldi ya. Ya başım belaları geldi ya. Hadi ver bismillah, nasıl olacak bu iş? Onu da kötü kurduk. Onu da kötü kurduk. Oo, hayırlı olsun. Arkadaşlar hayırlı olsun ya. <laughs> Vallahi daha bismillah demeden. Baba baba utanmaz arlanmaz köpeğe bak ya. Aç köpeğe bak, hala şey atıyor ya. Çalı mıydı neydi o ya? Ee, şey atıyor şey bağlama büyüsü. Ya ben bu yeni şeyin adını bilmiyorum büyünün ya. Neydi o? Ee, vallahi arkadaşlar onu bir öğreneyim ben ya videodan sonra. <laughs> O void, İngilizcesi void diyorlar da Türkçesini hatırlayamadık. Neyse biz de şöyle bir... O. <laughs> Baba hoş geldin. Saygılar baba. Şöyle sen biraz dur bir. Bir iki de biz vuralım yani, dur. Kurban olayım ya. Allah Allah bizi bizi bitirdin be. Bizi bitirdin vallahi ya. Vallahi iyi vurduk ha öyle böyle derken. Kardeşim şunu Allah'ın izniyle şöyle savunabilirsek eğer öyle böyle bir şekilde e, belki bir atak şekli yaparız bundan sonra. Şunu şöyle yapalım kardeşim.
Şunu şöyle yapalım. Ya ya çok kötü attım ya. Oo, oo çekiyor çekiyor. Baba çekiyor. E ne oldu? <laughs> Valkür baba yok oldu. Ya, arkadaşlar e, geçmiş olsun gibi düşündük ya. Ya nasıl o duracak gibi değil ki arkadaşlar. Ne atsam durmaz onun. E, evet. Evet. Mağlup. Mağlup olduk. Mağlup olduk kardeşim. E, hemen <laughs> ya keşke girmeden bir iki ısınsaydım ya bu desteğiyle kardeşim. Ama ya ben ne yapayım kardeşim, bu Pekka Baba gelince biz elimiz ayağımız birbirine dolanıyor ya vallahi. Karşı koyal, koyulamaz bir çekiciliği var yani, anlarsınız ya. Öyle bir karizması var. O yüzden e, ilk maçı o şekilde hızlıca kapattık kardeşim. Hızlıca o işi hallettik. Hemen ikinci maç. Hiç ilk maç yaşanmamış gibi. E, şunu atalım ya. İksirimiz dolu bekliyoruz ama yani atacak da pek bir şey yok. Aha. Şöyle yapalım da bir iki çok fazla hasar yemeyelim ya. E heh, iyi tamam valla. Nikola Tesla baba madenciyi görmüyor sandım da orada bir şike döndü gibi düşündüm ilkten. Şöyle bir gidelim ya bismillah, hadi bakalım. Ne, ne atacak oraya? Ee, atacağım ya, şu biraz pahalı kaçacak ama. Tamam tamam. Devamında bombacı dayı da girerse içine girmeyecek gibi. Pek o taraklarda bizi yok gibi. Yok. Neyse. Ya o şövalye vursun artık ya. Aslında ona bir iskelet atılırdı da. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ondan sonra oradan gideriz. Ee, gideriz gideriz kardeşim. Ya da ya da yo, o solda Valkür'le uğraşırken, onunla cebelleşirken bir sinsi atak denemesi şöyle kardeşim. Hadi bismillah. Tamam. Tamam atla baba. Buzruğu baba. Oo bir de paket varmış ya arkadaşta. Allah Allah, adama bak ya. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Çok hasar yemeyelim kardeşim. Biraz da şöyle yapalım. Tamam. Silahşör baba. Sana zahmet. Sana zahmet ya. Şöyle bir sağına da baksan ya. Allah Allah. Vallahi bastı gitti ya. Tamam. Ee, şu anlık durumumuz çok perişan değil arkadaşlar. Buradan toparlanabilir. Toparlanabilir bir haldeyiz. Ee, ya bak sürpriz yapma ya. Sürpriz yapma. Delikanlı ol, aynı yere at ya. Allah Allah. Bir sağ çapraza atıyor. Bir sol arkaya atıyor. Öyle. O şş, dur. Kuleye vuruyor. Bak. Vaa, çok vuruyor. Ya kardeşim. Ya arkadaşlar vallahi bu millet var ya hakikaten şey ya, Allah kitap kalmamış bu insanlarda ya. Adama bak ya, oradan arkadan şey yapıyor ya.
Ee, sektire sektire vuruyor ya. Şöyle gel bakayım biraz. Ya ya domuz babalar bir iki vurun ya. Allah Allah. Biz bu hayatı yaşayanları izlemeye gelmişiz kardeşim. <laughs> Vuranları izlemeye gelmişiz. Madenci patır kütür vuruyor benim kuleme ikide bir ya. Ee, şöyle yapalım. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım kardeşim. Bir de şöyle yapacağım. Bak. Bak görüyor musunuz? Bak farklı yerlere atıyor. Bak üçkağıtçıya bak. Ya ben bunu savunmayı nasıl geçeceğim peki kardeşim? Nasıl olacak bu iş? Allah Allah ya. Ya bak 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 vallahi. Ya arkadaşlar bu. Ama beni delirtti bu ya. Ne kadar ne kadar iyi oynuyor ya. <laughs> Vallahi iyi oynuyor ya kardeşim. Ben bana bu kadar kaliteli rakip gelmemesi gerekiyor kardeşim ya. Bizim klasmanımız belli. Ee, şunu şunu şöyle atalım. Şu sola doğru atalım. Bak yine zehir, bak yine zehir bak. Bak yine, ya benim bununla aynı taraftan saldırmam lazım. Git uzağa git. Git. Ya <laughs> ya kardeşim ya. Allah kahretmesin ya. Vallahi billahi. Adam bizi dolandıra dolandıra yendi ya. Bir sağdan bir soldan kardeşim ya. Vallahi billahi. Ee, yok. O iş geçmiş olsun kardeşim. Ee, o iş biter abi. Ee, sağlık olsun deriz. Yok çok da dert etmeyiz. Sağlık olsun der geçeriz kardeşim. Bir mağlubiyet de aldık. Oh elhamdülillah ya Rabbi şükür, suyumuzu da içelim. Oh yarasın kardeşim. Yok abi geç. Bu deste e, elendi abi. Bu deste elendi baba. Hemen şuradan sanki diğer destelerle çok iyi oynayacakmışım. Ana destem değildi ya arkadaşlar ya. Kusuruma bakmayın. Bu desteye alışık değildim. Isınık değildim. O yüzden e, şey yapamadık. Burada yo aman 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 aman. Domuz binici babadan uzak duralım. Şurada bir mezarlık destemiz var. Hemen onu deneyelim. <laughs> Sanki çok sanki kopyala. Çok yetenekliymiş gibi bir de bunu oynayacağım şimdi arkadaşlar. Nasıl? Kardeşim. Yetenek destesi. Ee, ben neredeyim şu an ya? Heh. Klasik birebir. Gel baba. Şuradan yapıştır. Tamam abi direkt hemen maça geçelim. Hemen maça geçelim. Bu destede kader mahkumu dayım var. Ona güveniyorum. Ona biraz güvenim var. Çünkü kendisi biraz savaş meydanlarını az çok iyi bilir. Ee, o yüzden şöyle şöyle yapalım abi. Öbürünü de ezelim. Heh tamam. Bir iki tane de vur ona, yağlı orada. Tamam. Ee, onun önüne bir şey daha gelir diye düşündüğüm için evet. Kader mahkum baba gel baba. Tamam. Onu oradan geçirtme kurban olayım. Heh. Çıktığı an indir. Vur. İki tane vur. Vur. Heh. Aslanım benim ya. Aynen busun sen ya dayı. Dayı helal olsun sana. Eline sağlık. Bir iki tane yedik ama anca böyle savunabildim arkadaşlar. Ee, kader mahkumu dayımı yolladık orada. Evet şimdi arkadan e, Buz büyücüsün. Allah, bu da mı var ya? Ya patron hanımefendi de mi var sende ya? Ya kardeşim amma tehlikeli, riskli deste yapmışsın yahu. Allah Allah. Ya kardeşim bu zapt etmesi çok zor bir kart ya. Buna her şeyi atmam lazım bak. Ondan gelip de buzcuya sekmesin şimdi, dur. Heh, dur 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 dur. Dur abi dur, kurban olayım ya. Ya dayı. Oo, öldür onu, öldür onu, öldür. Oh vallahi var ya. Oh kardeşim öyle böyle rahatlamadım ya. Ya bu şunu şöyle bir şeyler yapalım var kardeşim, çok vurmasın ya. Allah Allah. Çünkü şimdi dayımı harcamak istemiyorum. Birazdan koç bafileyicisi geldiği zaman onu içeride ağırlayacak dayım. İçeride onu bir ağırlayacak. Şöyle şuradan atayım. Ee, heh. Şöyle gel hanımefendi. Şunu da şöyle. Heh, çek dayı. Çek onu içeride bir ağırla ya. Bir iki bir şeyler yedir içeri ya. Ka- aç gelmiş aç. Baksana nasıl köpek gibi saldırıyor. Onu yedir biraz. Heh. Kardeşim tamam. Hadi bismillah, bizim sıramız ya. Biraz saldıralım şöyle. Fis, fis, fis. Heh. Ya, hadi git ya mezarlık. Hadi vur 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 vur. Bir iki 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 vur. Vur vur vur. Dayı sen de soldan baba. Aynen. He vuruyoruz vuruyoruz valla. Oo dur. Dayımı atacağım mecbur, dayımı atacağım. Mecbur dayımı atacağım. Allah Allah. Vallahi mecbur kaldık, dayımı attık ya. Şövalye baba gel. Gel yetiş. Ah ulan yetişseydi var ya. Neyse ya şu an iyiyiz ya. Vallahi şu an. Oo. Ya kardeşim herkes de bu çalılıktan var ya. Herkes de bu çalılıktan var ya. Ya sen niye hayatta kalıyorsun? Terbiyesiz. Delikanlı ol, öl. Şöyle bir iki saldıralım abi yine ya. Hiç fena gitmiyoruz. Dayım onu çeksin içeri. Dayı çek onu içeri. Çek onu, çek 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 çek. Baksana bak. altı aydır top görmedi. Delileniyor oğlan. Çek. Ya kardeşim nasıl bu kadar iyi savunuyorsun sen ya? Ee, şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Kalabalığa, kalabalığa atalım kardeşim. Ee, şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Ee, şunu şöyle bir iki çekelim şöyle. Zehrin içinde dursunlar. Ama o evet biraz vuracak. Ya kardeşim. Ya şövalyeye basacaktım, dayımı gönderdim ya. Of ya. Arkadaşlar maalesef durumumuz biraz, ahvalimiz biraz kötü. Vaziyet kötü. Ee, şunu şöyle zıplamadan gelsin böyle yakınlaşsın. Heh. Tamam. Ya kardeşim Allah Allah, amma özellik basıyorsun sen de ya. Amma çok özellik basıyorsun sen de ya. Arada bir de basma şu özelliği yani, anladın mı? Mesela eh, of, çok fena bir kart bu ya. Aa bu gelmiş. Ya kardeşim Allah çarpsın görmedim ya. Ya yemin ederim üçkağıtçılık bu ya. Vallahi görmedim, fark etmedim, birden fırladı ya. Ya kardeşim bu koç bafilecisi biz, bizi görünce delleniyor ya. Bu da bafiledi gitti ya. <laughs> Ya kardeşim ben ne zaman maç kazanacağım peki? <laughs> Bir daha, bir daha gir, bir daha gir. Yo, tamam bu sefer garanti garanti kazanacağım bu maçı. yüzde yüz win. yüzde yüz. Tamam bu maç bizde kardeşim. Bu maç bizde. Ee, evet. Şöyle şunu atalım abi şuradan. O da gelsin soldan bir tane vursun artık be aman. Ee, şş, hop hop hop. Şunları şöyle e, ah, tamam tamam patlat sen onu. Onlardan birini çekersen buraya. Heh. Aynen kardeşim. Ee, ana kule baktivasyonu. Oo, bak ya Allah Allah. Üçkağıtçı geldi ya, üçkağıtçı. Ee, cambaza bak. Cambaza bak oynatıyor. Ya kardeşim ben niye bu kadar hasar yiyorum peki mezarlık destesiyle? Ya ben hala Mega Şövalye Prens oynadığımı sanıyorum galiba arkadaşlar. Ben deste değiştiğimin farkında değilim. Oo biraz tamam. Yok arkadaşlar buradan bir şey çıkmaz. Bir iki tane, bir iki tane. Vur, vur, vur. Ee, hiç fena değil, hiç fena değil. Güzel güzel. Vallahi fena değil. Tamam bu şimdi birazdan yine e, kraliyet hınzırlarını gönderecek. Ana kulemiz açık vaziyette bekliyor. Şunu şöyle yaptık. Ee, bunu böyle yaptık. Şöyle sağ tarafa doğru. Heh. Tamam mı? Güzel. Abi durum gayet güzel şu an. Şunu şöyle önden atalım birazdan çünkü o e, kraliçe hanımefendiyi gönderecek. Heh. E, baba da sağdan gidiyor. Bizim dayı sağdan gidiyor. Dayı direkt kuleye gitsen. Ya dayı direkt kuleye gitsen be. Oo dayıma bak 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 bak. İskeletleri hiç fırsat tanımadı, gördünüz mü? Vur baba. Ya. Allah Allah. Kardeşim adamda kraliçe var ya. Bizde bizde marabalar var. Adamda kraliçe var. Nasıl baş edeceğiz? Allah Allah ya. Tamam kardeşim. O Allah hep de müdahale ediyorsun kardeş. Biraz da bırak ya. Biraz da biz oynayalım. Vallahi bir şey yapmayacağım ona. Şöyle sağa doğru gelin. Şöyle. Tamam. Kasırgamız var abi. Çek abi, hiç vurmasınlar. Tamam. Tamam abi, gayet güzel. Haydi bismillah bizim sıramız. Aha Tomruğunu da harcadı. Hadi bakalım. Hadi bakalım kardeşim gidiyoruz. O geç geç. Ya kardeşim orayı geçin ya. Ya adam tuzak kurdu bize ya. Köprü geçirtmedi ya. Adam aa dur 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 dur. Tanklıyorlar tanklıyorlar. Bas. Zehir bas zehir. Bas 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 bas. Oho, vallahi iyi vurmuşuz tamam. Galibiyet geliyor inşallah kardeşim. Ee, tamam şöyle yaptık. Deprem meprem atarsa yine şeyimiz var. Ee, kasırgamız var. Kasırga. Kasırga gel. Tamam tamam gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Hadi bismillah. Hadi geliyor galibiyet geliyor kardeşim. Bas vallahi basacağım. Bir de şunu basacağım.
Bas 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 bas. Tankla tankla tankla. Tankla vur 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 vur. İyi vur ya. İyi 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 vur. İyi vur iyi vur. Ee, zehir atmayalım. Dur gaza gelmeyelim dur. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Şöyle yaptık. Tamam. Bir de şöyle kasırga. Bir de şuraya e, şövalye. Şövalye yetiş. Tamam. Vallahi yetişti. Ee, şu biraz benim kuleme. Oo Allah Allah kardeşim, bunun kaç tane kraliçesi var ya? Aa, <laughs> maç gidiyor. Maç gidiyor, kraliçe kuleme vurma. Kraliçe. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. iki, üç, iki eksik. üç, dört, beş, sekiz eksik. sekiz burada olamaz kardeşim. Burada olmak zorunda. sekizi burayı yapıştırdık. iki ve beş eksik. Tamam mı? iki burada olacak. beş de burada olacak. Eyvallah. Tamam. Sol üst tamam kardeşim. sekizi de buraya yağladım mı? Bu, kut, bu kutucuk da tamam kardeşim. Mesela diyelim ki buraya bir gelse olmadı. Ee, bunu sil. bir şurada olacak. beş ve altı da beş. Bunu yenildik. Tamam. Bunda da yenildik kardeşim. Bunda da yenildik. Bize galibiyet yok kardeşim. Vallahi arkadaşlar ee, böyle <laughs> bir video oldu. Sıfır galibiyet yine. Harika videoyu daha geride bıraktık. Allah'ın izniyle galibiyet aldığımız günlerde gelecek. Ee, takipte kalın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da beni çok memnun edersiniz. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.